Bazen kendime soruyorum. Acaba hala benim dışımda hayatta kalan biri var mı? O korkunun,
Değerli vatandaşlarım, evlerinizde kalın. Zorunda olmadıkça kapılarınızı sakın açmayın.
dehşetin ve acının üzerinden geçen tam 127 günün ardından hala benimle aynı nefesi alan birileri var mı?
Isırıldıktan sonra deneyimlerime göre en fazla 7 saatiniz var. Ve sonra artık onlardan birisiniz. Tabii eğer önümdeki arkadaş gibi kafanıza falan sıktıysanız orası başka. Sese ve ışığa karşı çok duyarlılar. En ufak çıtırtıda avlarının yerini tespit edebiliyorlar. Etten oluştuğu sürece ne bulurlarsa yer bunlar. Henüz bir zayıf noktaları ya da öyle bir şey bulamadım. Tek bildiğim sadece beyinlerinden vurarak öldürülebildikleri. Ki bence bu oldukça ilginç. Malum pek kullanmadıkları bir organ. Sanırım mizah yeteneğimi kaybediyorum. E tabi insan bu kadar yalnız kalınca. Bugünlüğü de o yüzden tutuyorum zaten. Konuşmayı falan unutursam diye. Artık kiminle konuşacaksam.